Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'daki ilk videom olan PUBG Mobile takım arkadaşlarımızı kışkırtacağız. Mesela ben kaç numarayı patlatayım? Ben 4 numarayı patlatıyorum kanki. Oğlum bu ne lan? Bir gidin buradan ya. Bana ihtiyacı varmış, görüyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar Yusuf kanalına abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar aşağıda Emir'in kanalı da olacak. Aşağı link koyacağım Emir'in kanalını. Oradan onu da takip edebilirsiniz. O da güzel içerikler üretiyor. Ben kaç numarayı patlatayım kanki? 3'ü mü? 3 bende o zaman.
Kanka sen 3 patlat, ben 4 patlarım.
Tamam, 3 bende.
Arkadaşlar Yusuf'un kanalında birlikte like atın Yusuf'la.
Af.
Çok iyi videoları var. Gelecek.
Gel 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 beraber.
Kanka ben patlattım takıma.
Ben de patlattım. Arkadaşlar ya bak ya yazmış. Arkadaşlar birazdan
Kanka sen benim patlattım bana.
bak ben söyleyeyim. Arkadaşlar bu içeriği Emir'e de çektik. Ben söyleyeyim. Şimdi birazdan adamlar ana avrat düz gidecekler.
Ha kanka senin adamı patlattım lan ben.
Ne?
Senin adamı patlattım yanlışlıkla.
Tamam, bir şey olmaz. Ha, o da bize bomba çekiyor. Elinde bomba var. Gel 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 beraber gel. Allah. Ya oğlum tam patlatacağım an öldü ya. Dibindeydim adamın. Bakın.
Arkadaşlar bak arkadaşlar Yusuf'un kanalında ve benim kanalımda böyle bir gelecek.
Kanki sana bomba atıyor. Kanki sana bomba atıyor. Kaç.
Gelsin.
Gel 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 gel. Gelin oğlum.
Aa, patlattı beni. <laughs>
Ben patlattım ben.
Hadi tamam o zaman.
Sen dipteydin. Atma şu.
Ne oldu lan, ne oldu? Kanka ben şimdi 4 numaraya bak küfür etme bak.
Bak.
Bak bana küfür etme.
Oğlum adam bomba atarken arkadan gelmiş adam. Ha, dur nerede? Aa.
Beyler biz bu videoyu çok uzun zamandır çekmeye çalışıyoruz. Lütfen emeklerimizi karşısında like atmayı unutmayın.
Çünkü evet arkadaşlar zor oluyor çekmek. Dur.
Yusuf, artık Yusuf'la birlikte 3 saattir bu videoyu çekmeye çalışıyoruz.
Dur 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 dur. Tamamdır. 3 numarayı ben de patlattım yine. Kardeşim sen ne yapıyorsun orada? O kanki beni öldürdü 3 numara.
O seni patlattı değil mi şimdi? Bak sen gel bak bittin sen.
Evet 3 numara. Oğlum 3 numara beni öldürdü lan.
Sen
Oğlum 3 numara beni. Buz diyarı çıkarmış ya bir de.
ne oldu lan, ne oldu oğlum, ne oldu? Ne oldu? Patlatırlar böyle.
Kanki o da bomba çekiyor. Çek oğlum bomba. Gel beraber patlayak. Bizim için sıkıntı yok. Kaçma lan kaçma. Patlamadı ya. Görüyor musun şunu?
Bak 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 bak. Dur. Aa, elim yetişmiyor.
Kanka full 3 numaraya alıyor, tamam mı? Lan, oğlum yanlışlıkla patlattım.
Dur pat. Ben zaten kendimi patlatıyordum.
Hayır tamam.
Arada şu adamları da bırak. Bizi geçmesinler ya. Daha iki kilim tek var. O da adamlar karışınca vuruyorum. Dur. 3 numarayı patlatalım. 3 numara neredesin birader? 3 numara ölmüş la. Gelin buraya hep beraber patlayak. Karşı 4 bombayla karşı takım patlatayım ya. Dur 3 numarayı, 3 numara.
3 numara sana bomba atmıştı.
Allah canım bir. İçeri gir içeri. Heh. Gel 3 numara. Gel kardeşim, biz seninle patlayabiliriz. Bizim için kaç, sıkıştır sıkıştır. Sıkıştır sıkıştır. Sıkıştır. Kaç. <laughs> Kanka gel. Yine sıkıştır. Kanka sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Gel sıkıştır sıkıştır. Kanka sıkıştır sıkıştır. Bekle sen IQ. Kanka sıkıştır gel gel. Bomba atmış ya. Oo beni patlattı.
Oğlum, aha ben yaptım.
Allahu Ekber ha.
Oğlum beni de patlattın lan.
Ben patlatmadım ki. Oğlum dur lan, biraz oyuna dönelim. Tövbe tövbe.
Ay bombayı kill aldım.
O daha demin bana da oldu. Oğlum adamlar yok. Elimde bomba kaldı. Gel şuraya.